16 yıldan uzun süredir ben bir haberci ve muhabirim. Bu sürenin ciddi bir kısmında da başımıza beklenmedik olaylar geldi. Zaten beklendik olsaydı ve hani çok da iyi bir şey olsaydı bizim başımıza gelmezdi haberciler olarak. Bu hepimize daha geniş bir suplekste hareket etmeyi öğretti. Yani başımıza ne gelirse gelsin buna uyum sağlamayı, adapte olmayı öğrendik. Çoğu zaman siz ekranda bunu kıpkırmızı bir görsel eşliğinde son dakika haberi diye görüyorsunuz. Halbuki hepimizin bildiği, hepimizin de kullandığı daha pratik bir ismi var: kriz. İş hayatında son dakika krizlerini nasıl yönetiriz? Bu sohbet tamamlandığında bir kere karşılıklı olarak 3 şeyi biliyor olacağız. Bunlardan birincisi, kendi kişisel marka algımızda ya da şirketimizin marka algısında ne eksik? Bunu nasıl tamamlarız? İkincisi, son dakikalara ve krizlere nasıl adapte oluruz ve nasıl değiştiririz? Üçüncüsü de bizi buluşturan, yani şirketimizle kimliğimizi buluşturan o dengede neye dikkat etmemiz lazım? Şunu biliyorum, her haber merkezi gibi her markanın kendi problem çözme yöntemleri var. Kendi pratikleri ve kendi başarı hikayeleri var. Önemli olan şey şu günün sonunda. Biz bu pratikleri biliyor muyuz? Bunlarla hemfikir miyiz? Ne kadar uyumluyuz ve ne ekleyebiliriz bütün bunlara?